Selam.
Siz kimsiniz?
Kusura bakmayın efendim, müdahale edemedim.
Hadi canım, hadi. Hadi, hadi, hadi.
Bizi Necip abi gönderdi.
Ne istiyorsunuz?
Necip abiye borcun varmış. iki yüz elli bin dolar.
Benim kimseye borcum yok.
Yıllardır ekmek yiyorsun, haracını vermiyorsun. Örgüte para lazım.
Örgüte verecek tek kuruşum yok benim.
Nerede lan paralar? Çıkar canını alırım senin burada.
Tamam, tamam dur. Kasada. Buna ihtiyacın var.
Şifreyi söyle.
kırk bir, yirmi beş, elli iki.
Aferin. Böyle akıllı ol.
Oo. Nereye? Oğlum sizin gücünüz masum savunmasız insanlara mı yetiyor ha? Kalle şerifler.
Sen de işimiz yok, sen çekil yolumuzdan.
Benimle işiniz yok. Öyle mi? Ulan siz benim kardeşime sıkan adamlar değil misiniz? Karşınızdayım işte. Oğlum ben sizin canınızın Azrail'iyim.
Bırak alıp gitsinler Allah'ın belaları.
Yok. Bunlar terörist sevici. Paralar terör örgütlerine gidecek değil mi? Yok öyle ama.
Biz seni arıyorduk. Sen kendi ayağınla geldin. Necip abi buna çok sevinecek.
Allah razı olsun delikanlı. Bu pislikler benim peşimi bırakmaz. Sen delikanlı bir gence benziyorsun. Bundan sonra beni sen koru. Bu paralar da sana helaldir.
Eyvallah.
Bunlar ne olacak peki?
Var var. Onların da gideceği bir adres var.